Şimdi Fatih'le yarım kalan videoyu tamamlayalım şimdi. Fatih, niye geldin Amerika'ya?
Niye geldim? Ben iki yıl boyunca Türkiye'de makine mühendisi olarak çalıştım.
Evet.
Ondan sonra e, üniversiteden mezun olmuştum. Hmm, baktım şartlar uygun değil bana.
Hı hı.
Sabah kalk, işe git. Akşamleyin tekrardan eve git. Her gün aynı stres.
Monoton bir hayat.
Monoton bir hayat. Millet e, gündüz vakti dışarıdayken bakıyorum ben sadece sabit bir işe odaklanmışım.
Hmm.
Ondan sonra sabah kalk, akşamleyin böyle e, tekrardan eve git, çayını iç, yat. Böyle bir hayat istemiyordum.
Bir sonraki gün aynı, aynen. Bir de Türkiye'de o şeyden çıkmak da zor.
Aynen, regular hayat istemiyorum.
Yani o kadar çok insan var ki çok rekabet olan bir ülke. Hani ben bölümü değiştireceğim, farklı bir iş yapacağım deyip de değiştirme şansın da çok yok.
E şöyle bir şey var. Mesela birisinin emrinin altında çalışırsan sabit bir para geliyor.
Hmm.
Ay sonuna kadar sabit parayı bitiriyorsun. Tekrardan öbür aya kazan.
Kredi kartına.
<laughs> Aynen öyle.
<laughs> Kredi kartına.
Tekrardan o parayı biriktirip e, biriktirme diye bir şey yok Türkiye'de zaten de.
Hmm.
Tekrardan o parayı yeme e, duygusu var.
Yeah.
Ben de onu yapmak yerine sorry. <laughs> Son
<laughs> Arkadaş bölüyor. Bölme kardeşim, video çekiyoruz.
sonrasında tekrar <laughs> çıktım.
<laughs> Bir de İngilizce konuşuyor. Evet.
Babamla konuştum, ailemle konuştum falan böyle bir e, zaten aklımda iki üç yıl boyunca vardı, hayalini kuruyordum.
Hmm.
Dedim ülke seçeceğim.
Yeah.
Avustralya aklımda vardı. Zaten direkt seninle iletişim kurmuştuk abi.
Yeah, aynen. <laughs>
<laughs> Sonrasında baktım Avustralya pandemiden dolayı kapatmıştı. Ar
Açmadılar. Uzun bir sürede açmadılar zaten.
Aynen benim bu canım çok sıktı. E, rüyalarıma giriyordu. <laughs>
<laughs> Doğru yani. O belirsizlik olması gerçekten kötüydü.
Herkesin. Aynen.
Ondan sonra buraya gelme kararı aldım.
Ya düşün abi. Birisi makine mühendisi olmuş.
Hmm.
Yıllarını harcamışsın. yirmi e, kaç yıl? Hmm, toplam on altı yıl e, üniversiteyle beraber on altı yılını vermişsin.
Okuldasın, evet.
Aynen. Ondan sonrasında
Artık bir şeyler yapmak istiyorsun. Sabırsızlanıyorsun. Evet.
ya mezun oluyorsun, borcun var.
Hmm.
Para vereceksin.
Evet.
Ardından bir şeyler yapacaksın, yapamıyorsun. Her zaman seni kilitliyor.
Evet.
Birilerinin altında çalışmaktan her zaman şeysin. E, emir kulusun.
Aynen.
Bu beni sıktı. Ardından çıktım Amerika'ya baktım. E, agent'ım vardı.
Hmm.
Hemen dedim ki ben dedim Amerika e, Amerika vizeleri açık mı? Açık dedim.
Hı hı.
Dedi ki kendine güveniyor musun? Dedim başka yolu yok dedim. Kendimize güvenmekten başka çaremiz yok.
Yani ne diyorlar?
Çünkü ben <laughs> ya Harry ya Mary.
Ya hello me <laughs> ya hello ya Mary. Aynen.
Sonrasında baktım Amerika oluyor.
<laughs>
Ee, hemen vize başvurusunu yaptım.
Hmm.
Bir hafta içerisinde vize randevusuna girdim.
Aa, bayağı kısa sürmüş bayağı.
Ya üniversitede aynen.
Bir hafta. Evet.
Üniversitede dereceler falan vardı. Bayağı sağlam çalışmıştım.
Hmm.
Boş bir insan da değildim ama hak ettiğimi alamadığımı düşündüm.
Evet, güzel. Evet.
Hak ettiğimi alamadım.
Türkiye'de ne yazık ki vermiyorlar. Yani hak yemek birçok yerde, yani Amerika'da da vardır belki ama Avustralya'da oluyor mesela bana yapılan bir şey. Ama Türkiye'de çok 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 fazla. Evet.
Sordum ne yapabilirim ben?
Hmm.
Ee, patronumla görüştüm. Üç sefer zam istedim.
<laughs> Kovdurmak için mi?
<laughs> Üç <laughs>
Kov beni artık, ben kaçayım. Tazminatımı ver.
Hayır olmaz dediler. Bilmem ne falan. Ondan sonra dediler ki sen kendini burada geliştiriyorsun ya. Dedim ki tamam İngilizce de var bize bizde.
Evet.
E, yabancı firmalar geliyor, İngilizce konuşturmuyorsun benimle.
Hmm.
E, ne yapacağım ben?
Hmm. Wow, wow, okay.
Ondan sonra yok dedi, olmaz. E, ardından başvuru yaptık.
Hmm.
Vizemiz onaylandı.
Aha.
Direkt bileti aldım bir hafta sonrasına.
Vay, çok iyi.
<laughs> Sonrasında geçtim patronun yanına.
E, vakit kaybetmenin bir anlamı yok. Aynen.
Dedim ki dedim ben gidiyorum. Benim çıkışımı verin.
Evet.
Dedim nasıl çıkışını verelim?
<laughs>
Ee, istersen maaşında anlaşamıyorsak maaşında konuşalım falan.
Ulan üç defa sordum, daha ne soracağız?
<laughs> Her şey bittikten sonrasında yapıyorlar.
<chuckles> Hmm.
Ardından çıktım geldim buraya. Şu an mutlu muyum? Mutluyum. Hayatı yaşamadan öğrenilmezmiş.
Yeah.
Sabit kalarak da bir şeyler olmazmış.
Aynen.
Herkese tavsiyem şu yani e, demir yığınlıklarından kurtulup da böyle bir etrafa saçılın.
Hmm. Konfor alanından aynen.
Konfor alanından kurtulun.
Evet.
Kendinizi birazcık e, özgür hissedin. Yani başka ülkelere giderek yani parayı fazla dert etmeyin.
Hmm.
Elbet gelir. Nasıl geleceğini de siz benden daha iyi bilirsiniz.
Hmm.
Yani birazcık araştırmakla oluyor.
Evet.
Ondan sonra her tarafta, dünyanın her tarafında geçinebilirsiniz yani.
Geçinirsiniz. O bir tek şey o ya, kurs parasını, uçak biletini biriktirmek şu anın durumuna göre biraz zor ama imkansız bir şey de değil.
Aynen. Zor.
Hani hayallerinizi belki bir sene yerine iki sene uzatmanız gerekebilir ama sonuçta yapabileceğiniz bir şey.
Ben ilk Avustralya dolarını biriktiriyordum. <laughs> İlk Avustralya doları.
<chuckles> Yani en azından dolar biriktiriyorsun.
Ay,
Dolar, Avustralya doları da yükselmiştir bayağı. Evet.
ben ilk Avustralya dolarını biriktirirken e, dört buçuk dört doksandı.
dört doksan.
O, o civarlardaydı.
Wow.
Ardından bir baktım yediye doğru gidiyor. Benim para değerleniyor ama bakıyorum Türkiye'de <laughs> dedim ki gitmesem bile bu para bende yine yani değerleniyor.
Ha, şimdi <chuckles> ben gitmesem mi acaba? <chuckles> Evet.
Dolar sonuçta.
Aynen.
Ardından e, parayı bir buçuk yıl çalıştım. Sadece uçak biletimle iki aylık okul param çıktı.
Evet.
Ondan sonra bütün parayı orada harcadım.
Fikir şey fikrinden ödün vermeden o a, amaca şey odaklanman senin için çok iyi olmuş. Bir buçuk sene sürmüş belki ama sonuçta hedefine ulaşmış. Hiç hiçbir şekilde hedefinizden vazgeçmeyin, odaklanın. Biriktirin, hazır olduğunda zaten e, vize başvurusunu yapıp direkt gelirsiniz. Geldikten sonra da Allah büyük, buradan devam edersiniz.
Ya benim arkadaşlarım bana bunu derlerdi. Sadece ilk zamanlar şey yaptığımda Amerika'ya gideceğim falan dediğimde "Ay sen yine e, böyle bir şeylerle uğraşıyorsun.
Hmm.
Senden yapmazsın. Sen olmaz falan.
Hmm. Evet.
Ben de şunu e, durmadan şu macera dolu Amerika lafını kullanıyorlardı.
Özellikle kuzenlerim.
Ne, ne?
<laughs> Kuzenlerim, akrabalar inanmıyordu.
Ama
Geldikten sonra değerim, yani e, değer dediğim şey e, insanın kendi değeri zaten bellidir.
ne? <laughs>
Ama insanların bakış açıları, yani sana olan bakış açıları yüzde yüz, yüzde iki yüz diyeyim değişiyor.
Başardın diye. Değişiyor, evet. Yani biz mesela biz bile Amerika'ya yerleşeceğiz dediğimizde bize direkt şey dediler: siz kafayı mı yediniz? Sizin ne işiniz var? Oturmuş bir düzeniniz var, işiniz var. Her şeyi bırakıp niye sıfırdan başlayacaksınız? O dediğin gibi konfor alanından çıkıp yeni maceralara atılmak lazım. Ondan dolayı hiçbir zaman hedeflerinizden vazgeçmeyin. Ne kadar sürer belli olmaz ama yine de e, devam edin.
Aynen öyle.
Çok teşekkür ederim bu arada benimle buluştuğun için.
Kendine güven yeter. Ben teşekkür ederim abi.
Hakkında hayırlısı, başarılar diliyoruz sana.
Senin hakkında da hayırlısı abi.
Çok sağ ol. İnşallah taşındıktan sonra da görüşeceğiz.
İnşallah.
Dallas'a gelirsin.
Gelirim ilk uçakla. <laughs> Spirit uçuyor.
<laughs> Eyvallah.
<laughs>
<laughs> Süper. Peki. Aa, herhangi bir sorunuz olursa yazabilirsiniz. Fatih'e ben size yönlendirebilirim. O da seve seve yardımcı olur.
Aynen. Tabii ki elimden geldiği kadar.
Umarım faydalı bir video olmuştur. Videoyu beğendiyseniz beğenip abone olmadıysanız da abone olun.
Beğenmeyi unutmayın.
<laughs> Beğenmeyi unutmayın.
<laughs>
<laughs> Bir sonraki New York videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.